Ruhumu dinle. Az bir zaman kaldı fecir vaktine. Dalıp dalıp gitmemdeki sır göz bebeklerinde. Gördüğüm rüyalar gündüz vakti niyetine. Gecelerim gündüzlerimden uzun geçiyor. Ne hikmetse geceler uzun, çay koy içelim. Anlatması zor da kolay gelir kaleme. Ruhumu gezdirdim soğuk yağmurlu ecnebi memleketin caddelerinde. Gurbet kolay iş. Sen bir de öksüz yetim kalan ruhumu dinle. Ruhumu dinle. Az bir zaman kaldı fecir vaktine. Dalıp dalıp gitmemdeki sır göz bebeklerinde. Gördüğüm rüyalar gündüz vakti niyetine. Gecelerim gündüzlerimden uzun geçiyor. Ne hikmet.